Bugün sizlerle Brookhaven oynayacağız. Lan ya. Evet arkadaşlar, şimdi Brookhaven'a yeni yıl güncellemesi geldi. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yaklaşıyor artık. Evet, bakın ağaç gelmiş.
Var.
Bakın bir de içinde şöyle bir şey var. Oha, o ne?
Kutuyu aç.
Sende niye farklı şeyler var? Bende niye onlar yok? Nerede buldun onları?
Sokakta kullanılamazmış.
Arkadaşlar biz de bakalım bir dakika ya.
Kutunun içi. Oha, evler bile güncel.
Evet arkadaşlar bakalım.
Geldim koyacağım buraya.
O evet arkadaşlar bir sürü şey gelmiş. Ben bunları yeni görüyorum.
Oh oh. Play.
Aa, arkadaşlar ev gelmiş gerçekten de.
Nasıl bu ev ya?
O arkadaşlar.
Çoğu şey var.
<gasps> Arkadaşlar bu o, çok güzelmiş. Hemen bir tane ev yapacağım ben. Mete lan oy ya.
Bu ne peki? Bu ne alaka? Bu ne alaka kanka? Oha.
Ben hemen ev yapacağım. Mesela bu çok güzel ev oluyor. Hem de yılbaşı evi gibi gözüküyor birazcık.
Bu ne ama?
Bana göre bana göre öyle. Hı, kapımızı kilitleyelim. Zaten evin rengi kırmızı ama ben yine boyayacağım. Camı kapatıyorum.
Paralar ne?
Şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bir şey gelmiş. Şuraya hmm, şunu deneyeceğim.
Kat kat kat.
Wow arkadaşlar aşırı güzel. Ah. Vay arkadaşlar bunlar çok güzel. Mesela bak arkadaşlar bende bu kalıyor. Vallahi kalıyor bu. Kalacak. Mesela şimdi aşağı inelim. Başka şey desek olmaz mı ki?
Ben de kendi ben de kendi evimi yaptım.
Evet, şunu alıyoruz. Bakalım Mete. Aa, Mete artık geçemez evimden. Evet.
O ne ne ne?
Lazer yaptım. Lazer.
Lazer mi? Oha.
Evet, lazer.
Oo, yılbaşı ağacımız var.
Evet, tekrardan bir seçiyorum.
Ne? Aa, hediye aldık. Aa.
Oha, bir dakika, bu ne? Ne diyor bu? Limit. Tamam da he, limit bu.
Bankamatik mi?
Limit bu kadar diyor galiba.
Bankamatik mi?
Evet arkadaşlar böyleymiş.
Oha, A T M.
Bak ben de böyle koydum. Evet arkadaşlar bir isterseniz üstümüzü değiştirelim. Ama ışığı kapatalım. Işıkla daha iyi.
Tabu kamera.
Şimdi göz şey buradan ilk başta şap, şapkayı bir çıkaralım en iyisi.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben kameraman oldum.
Evet şimdi saç seçelim, güzel bir saç. Aslında saçımız güzel ama değiştirelim bence saçı. Ee, bu saç kalsın. Şimdi ilk başta bir üstümüzü seçelim bir dakika. Aşağı kadar gitmek istiyorum. Aşağılara da doğru gelmiş çünkü. Bir dakika şunu bir dakika en aşağı bir gidelim arkadaşlar. Aa, çok güzel, çok güzel.
Burada da varmış. Mm-mm. Benim üstümdeki kalsın. En aşağı yok ya. Bir dakika arkadaşlar.
Yüzde doksan sekiz.
Şuradan bir şey seçeceğim. Burada bir şey ya. Gözüküyor. Hmm, yok bu da olmaz. Mm-mm. Arkadaşlar bir şey bulamıyorum. Ay ay. Ah. Çok kötü şey oldu. Evet. Hmm, bunu görmüştüm ki.
Evimde A T M ne işe yarayacak?
Evet arkadaşlar bu çok güzelmiş. Şimdi bir tane de şap güzel bir şapka seçelim. Şu aşağıda.
A T M'ye dokunuyorum falan. Süpürge verdi.
Evet. Ben bunu takacağım yine. Bu çok güzelmiş. Evet arkadaşlar karakterimizi böyle yaptık. Şimdi Mete'nin evine gidelim. Meteciğim evin nerede senin? Ha, lazeri buraya koydu galiba. Yo, lazer evet, duruyormuş. Evet, Mete'nin evi burası galiba. Evet, Mete'nin evi bura. Adımızı yazalım. Yazalım. Bu arada kanala güncelleme gelecek. Adımı da değiştireceğim. Neden yapacağım? Kanalın adı başka onun için. Selamünaleyküm Mete. Açar mısın kapıyı? Ay.
Gerçekten ölüyor musun?
Ölmüyoruz.
E ne işe yarıyor?
Hakikaten ne, ne işe yarıyor? Mete beni ev arkadaşı yap.
Hareket daha.
Arkadaşlar yeni video gelmesini istiyorsanız lütfen üç like atın. <laughs> Ne yapalım? Bilmiyorum. üç like atın siz be. Bakacağım üç like'ı geçerse söz yeni video gelecek.
Ben, ben bir video çekersem otuz bin like gelsin.
Arkadaşlar bak şimdi, bakın şimdi. Yeni video gelirse şöyle olacak. Ben aynı olacağım. Mete de benim çocuğum olacak. Yeni gelen bir şeylerden evden yapacağım. Bu ne be?
Bu ne lan? Bu ne? Tıkladım.
Evet Metin e, bir dakika ben de Mete'ye ev arkadaşı yapayım.
Ben.
Ben. Mete para çekebilir miyim ya? Lazım da.
Çek kardeşim.
Ama şunu çekebilir misin?
Tam dur çekeceğim.
Heh. Aşağı düştüm ya. Al şunu.
A T M'de git.
A T M para çekiyoruz.
İkinci kata da A T M koyalım ki.
Arkadaşlar bir de bakın, anlamadım. Ben bunu vallahi anlamadım arkadaşlar. Ne alaka şimdi yaz ayı mı ki dondurma şey getirmişler? Ay bir dakika, değil ya. Nerede o? Ne alaka? Ne alaka ya? Dondurma ayı mı? Değil. Bakın. Ama benim de şu an canım o kadar dondurma çekti ki. Ne yapayım?
Ama yiyemeyiz şu anda, havalar çok soğuk.
Evet arkadaşlar, yılbaşı geliyor. Şu yılbaşı bir geçsin, keşke yaz olsa. Sen beni ev arkadaşı yaptığına emin misin? Neyse ben hemen alayım şunu alayım. Ay ben de çok böyle bir şey oldu. Ama arkadaşlar ben şeye o kadar bayıldım ki. Neyse biz bir günlük çekelim. Başlayalım o zaman günlüğümüze. Ay sabah olmuş ya. Kalkayım bari. Ay. Bugün havada çok soğuk ya. Ay ay. Bari şu pencereleri açayım. Yılbaşı da yaklaşıyor. Acaba Mete ne yapıyor ya? Neyse ben bir kahvaltımı edeyim de öyle giderim Mete. Elimi yüzümü yıkayayım bari. Işığımı açayım. Ay ay. Ne kadar da tatlıyım ya. Neyse. Neyse. <laughs> Ben yemeğimi hazırlayayım bari. Yemeğimi hazırlıyorum ki.
Aa.
Ay neyse yemeğimi hazırladım. Yiyeyim de biraz dışarı çıkayım bari. Hmm, yedim. Neyse hemen yukarı çıkayım bari. Hazırlanayım, bir şeyler yapayım. Ay masam da çok güzel ya. Yeni aldım. Ama değiştireceğim bugün. Başka türlüsünü alacağım. Neyse ben hemen şuradan bir giyineyim ya. Neyse hazırım bari. Çıkayım artık dışarı. Ay. Şş, şu lazer de ne iyi oldu. Evime birisi girer falan filan. Aa Mete'ye gideyim bari. Ne yapalım? <clears throat> Allah bu ne ya? Neyse zil çalayım. Mete. Mete. Ne? Allah Allah bu kamera da ne ya? Neyse nereden çıktı ki?
Ay dur bakayım şurada şurada. Aa Sare gelmiş.
Aa, neyse Mete nasılsın?
İyi.
<clears throat> Bu ne işe yarıyor?
Bu kamera.
Ne alaka ya?
Dondurmacı.
Hı? Bu buz gibi havada sen bir de kısa kollusun. Hava buz gibi.
Geçeyim.
Sen iyi misin ya? Aa.
Gel. Gel bak. Yukarıda ne var?
E, bu ne ya? Bu ne alaka?
Her yere A T M koydum. Para çekiyorum o zaman. Param yok bazen. Oraya para doldurdular.
Tamam. Ben dışarı çıkacağım da bir yerlere gideceğim.
Ben
Kapıyı açar mısın?
Kapı açıl.
Neyse ben arabamı çıkartayım da bir yerlere gideyim bari. Aa, otobüs çıktı lan.
Yukarı bak.
Tövbe estağfurullah. Ay, ay akşam oldu. Ay sayak mı bu ya? Aa, ben çalışma masası almaya gidecektim kendime. Neyse bari gideyim. Ne? Tamam, artık gidebilirim güzel bir yere. Bir mobilyacıya falan gideyim bari.
Ya siz il, ille.
La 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 la.
İlle oraya.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. Bari şu evlerin tarafından gideyim de biraz evleri dolaşayım bari. La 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 la. La. Aa, tünel varmış. Tüh ya. Hmm, yok ya, gerek yok. Ben şuradan direkt gideyim. Buraya da ne? Efendim? La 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 la.
Ya kayrana don.
Aa, mar yok ya, şuraya gideyim. Şu şarkı da şey yaptı ya, takıldı dilime. Allah'ım. Şurada mobilyacılar işte.
Aa, mobilyacılar yokmuş ya burada. Burada da haber çekiyorlar galiba. Neyse. Neyse ben internetten sipariş ederim, gelir yarın. Neyse ben de bir market falan gideyim. Bir ihtiyaçlarım falan vardır belki. Yok ya, ben direkt eve gideyim. Hiçbir şey lazım değil bana. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Aa, bu ne ya? Aa. Tüh. Paralıymış, benim de yanımda hiç param kalmadı ki. Neyse, boş ver. Olacağı buymuş. Şuraya mı bıraksaydım? Yok. Direkt artık eve gideyim. Öf, yeni bir ev almak istiyorum ya. La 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 la. Aa, so yarın sabah evciye gideyim bari, ev alabilirim. O kadar da param var yani. Ama o şeyi dokuz bin dokuz yüz doksan lira veremem yani. Neyse hemen pijamalarımı giyeyim de uyuyayım bari. Işığımı açayım da. Hmm, üstümü değiştireyim. Üstümü değiştirdim. Neyse hemen hemen aşağı ineyim de bir şey sipariş edecektim. Onu sipariş edeyim. Bir de televizyonu açayım ya, boşver. Telefonumu çıkarayım bari. Heh, şu çok güzelmiş, hemen sipariş edeyim bari. Tık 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 tık. Tamam. Oh be, bitti. Neyse saatte geç oldu bayağı bir. Uyumam lazım. Aa, uyumayacağım ya da. Bugün, bugün benim en sevdiğim dizi vardı. Evet, oturayım var. La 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 la. Yarım saat sonra. Bir saat sonra. Ay çok uykum geldi. Neyse bari uyuyayım artık. Dizi de zaten bitti. Ah, gece gece gelen kim ya? Aa, o.
Merhabalar.
Siz kimsiniz?
Brookhaven müdürü.
Ne? Brookhaven müdürü mü?
Evet.
E, peki de benim evimin evimde ne işe yarıyorsunuz?
Fatura var mıydı?
Yok, ben faturalarımı ödedim.
He, tamam.
Tamam, iyi günler. İyi akşamlar.
Galiba biz sizin bir sipariş gelmişti. Ne siparişiydi o?
Yarın gelir ya o şey masa.
İyi akşamlar. Ben uyumaya gidiyordum zaten. Uyuyacaktım da.
Tamam hadi bak.
Estağfurullah, tövbe tövbe. Nereden çıktı ya? Piş. Neyse sabah olsun da gelsene bir an önce şu kargom. Piş. Aa, sabah olmuş. Kalkayım bari. Ay artık şu masayı değiştirelim. Kargo da geldi herhalde. Dur aşağı ineyim de. Ay gelmiş. Hemen kurayım bari yukarı gidip. İşte yeni masam. Ay çok güzelmiş. Ay ay. Neyse bari giyineyim de dışarı çıkayım birazcık. Tamam artık dışarı çıkabilirim. Oha bir dakika orada bir şey var. Çok güzel. Vay çok güzel. Oo, bayıldım buna. Acaba kim ya şey yaptı bunu? Allah Allah garip ya. Burada da balonlar var. E benim de balonlarım var. Allah Allah. Neyse bir garip ya. Aa neyse ben ev almaya gidecektim bari ev almaya gideyim. Hazır her şeyim yanımda. La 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 la. Ay motor ya. Ne biçim motor? Sinir oldum. Çarptı resmen bana. Ah! La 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 la. Burasıydı. Hı. İneyim. Arabamı da kilitleyeyim dur. Ay ay burası ya. Ne güzel. Ay geldim. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Ben ev alacaktım da burası em, şey emlakçı değil mi?
Evet.
Tamam. Oturabilir miyim?
Hı hı.
Ee, benim evim var bir tane. O çok küçük geliyor bana. Ee, evimi değiştirmek istiyorum. Nasıl evler var?
Hı hı.
Teşekkür ederim efendim. Ben evime o zaman artık ev, yeni evime gidiyorum. Görüşürüz efendim. Size kolay gelsin.
Görüşürüz.
Ah be yeni ev aldım. Aa, bu ne be? Garip ya işte. Neyse arabamı bineyim de artık yeni evime gideyim. La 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 la. Ay aman Allah'tan bana bir şey olmadı. La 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 da la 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 la. Evet evet.
Konuştuğumuz gibi evin rengi pembe. Ay burası galiba. Ay çok güzel. Bayıldım. Oha bu ne? Kız çok güzel olmuşsun da. Ay ev işte burası. Vay ev harika. <gasps> Arkasında bir şey var. Vay en sevdiğim işte benim. Ay çok güzelmiş. Neyse bayıldım. <gasps> Burada da var şey. Vay ay yeni evim çok güzel. Yeni evimde ilk günüm. Yeni evimde ilk günümü çok güzel geçirmem lazım. La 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 la. Neyse kapımı açayım. Evet neyse yukarı geldiğime göre artık üstümü değiştirebilirim. Eh tamam üstümü değiştirdim artık. <laughs> Ay arabam da orada kazık gibi durdu. Neyse şey bari bir yere koyayım. Aa bagajı varmış bu evin. Neyse hemen park edeyim bari. Ay fakir. Aa. Ya fakir bindi arabama ya. Üf, dur şimdi ben ne yapacağımı biliyorum ama. Tamam artık garajıma park edebilirim ya. <laughs> Ya bu da kim böyle? Ya. Üf, bagajım açık kalsın da gider bari. İyi, şş, git be. Git şuradan. Arabamı da yaptı. Bak şimdi birisi gelecek ya. Üf. Bugün burada uyumak istiyorum. Hemen bari kurayım. Ah neyse bugün de morla yatacağım. Ay neyse dur şurasını kapatayım da girmesinler. Ay ay ne güzel. Ama birazcık şurada ateş olsaydı iyi olurmuş. Hmm, bak bu iyi olur ama mesela. Burada mangal da yok ki ya. Üf, üf. Ne yapabilirim ki? Aa mangal şeyi varmış. Heh, belki burada ısınırım. Of saat geç olsa da uyusam yapacak bir şey de yok ki. <gasps> Ne yaptım ben? Nana.
Neyse biraz içeride vakit geçireyim en iyisi. La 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 la. Televizyon izleyerek geçirelim. Ama şu kapıyı kapatayım, ne olur ne olmaz. Belki içeri birisi girer. Ay tuvalete gideyim. Tuvalete gideyim bari. Çok sıkıştım. Tıt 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 tıt. Ah tamam yaptım. Ellerimi yıkamayı unutmayalım. Ay saat çok geç olmuş. Hmm. Tamam hemen yatma, yatmaya gideyim yatmaya gideyim. Ay ay. Of. Hmm. Uyuyayım bari. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı. üç like gelirse yeni video geliyor arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.